Merhaba arkadaşlar, bitcoşar nokta com YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Bitcoin ve diğer kripto paraların en güncel teknik analizlerini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ve mutlaka bildirimleri açın. Bitcoin bugün yeni bir A T H rekoru kırdı. altmış üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolar seviyesine kadar yükseldi. Bir önceki A T H rekorumuz ise altmış bir bin sekiz yüz kırk dört dolar seviyesinde bulunuyordu. Yaklaşık iki bin dolarlık bir A T H miktarı geldi. Peki bundan sonra Bitcoin'de ne olacak? Bugün altmış iki bin dolar direncimizi kırarak zaten yeni bir yükseliş kanalına girdik ve şimdi yeni direncimiz altmış beş bin dolarda bulunuyor. Bitcoin bugün eğer günlük mum kapanışını altmış iki bin iki yüz dolar seviyesinin üzerinde yaparsa altmış dört bin beş yüz dolar hedefim gelecektir. Günlük kapanışımız eğer altmış iki bin iki yüz dolar seviyesinin altında olursa eğer bu yükseliş trendimiz tersine dönebilir. Çok kısa vadeli işleme girmek isteyen arkadaşlarımız ise altmış dört bin beş yüze satış emri, altmış bir bin dolar seviyesine de stop loss emri koyabilirler. Bu analizlerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer mutlaka bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bu videoda söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir.